Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Size bugün mükemmel bir dua öğretmek istiyorum arkadaşlar. Bu duayı okuyun, içinizden sessizce dileğinizi söyleyin. Sonra Allahu Teala nasıl güzellikleri size ihsan edecek görün abi. Bak öyle bir dua ki, Kur'an'dan bir dua bu arkadaşlar. Kur'an'dan bir dua ama çok büyük faydaları var değerli kardeşler. Çok büyük faziletleri var. Nasıl okuyacağız, nasıl yapacağız, kaç defa okuyacağız hepsini size anlatacağım. Öncelikle sizlerden ricam değerli kardeşler, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Şimdi okunacak sureyi, duayı, ayeti birazdan söyleyeceğim size. Kim diyor bunu okursa ve hacetini Cenab-ı Allah'tan isterse, Allah'ım ben senden şunu, şunu, şunu istiyorum ya Rabbi derse, Cenab-ı Allah onun dileğini ihsan eder. Allahu Teala onun istediğini ona verir. Ve Hak Teala'nın çok kıymet verdiği bu duanın hatırına insanların indinde diyor mertebesi çok çok güzel olur. Mertebesi yüksek olur değerli kardeşler. Eğer o kişi hapiste ise Cenab-ı Allah onu hapisten kurtarır. Dünyada ve ahirette ondan Allah razı olur. Ondan sonra değerli kardeşler, hastaysa eğer Cenab-ı Allah ona şifa verir. Zenginse değerli kardeşler, fakirse Cenab-ı Allah onu zengin eder. Borçluysa borcundan kurtarır. Günahlarına tevbe eden bir kişi olsa, günahları için pişmanlığı olan bir kişi olsa, Allah'ım şu günah yükümden beni kurtar ya Rabbi dese, mesela Allahu Teala onun diyor günahlarını affeder. Ne isterse verir ya. Peki nasıl yapacağız? Terkibi nasıl uygulayacağız? Arkadaşlar öncelikle bu sure okunmadan önce 2 rekat Allah rızası için bir hacet namazı kılarız. Dilek namazı. İsteklerimiz, hacetlerimizi Rabbi Teala'ya arz etmek için. Namazdan sonra da arkadaşlar kıbleye doğru döneriz, otururuz. Tevbe ederiz biraz. Tevbe istiğfar okuruz. Ondan sonra salavatlar okuruz. Dileğimiz, niyetimiz neyse onu söyleriz. İçimizden niyetimizi alırız. Ve arkadaşlar Rahman suresi 3 defa okunur. 3 defa. Değerli kardeşler, sonra duamızı yaparız. İçimizden geldiğince duamızı söyleriz. Sonra salavat-ı şerifeler okuruz ve Allah'a dua ederiz. Şu duayı da arkadaşlar mutlaka okumayı unutmayın. Bu Rahman suresini bitirdikten sonra hani duamızı ederiz dedik ki orada değerli kardeşler 3 defa Allahümme ya zel menne ve la yumennu aleyke ya zel celali vel ikram ya zahirar rahim ve ya caral mustecirin ya sarihal musteshirin ya emanel khaifin ya mucibe da'vetil muzarrin ya ilahel evvelin vel ahirin Allahümme iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ya gıyâthel mustagîthîn agnini min suhtik ve duhulni fi hifzi inayetik birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme entel melikul mevcudul maksud. La maksudu sivake ya Rab. Ve entel melikul muheyminu fevkal arşil azim. Entel melikur rahim kesirul hayri rahimen raufen sameden azizen gaffaran kahharan ve meliken settaran. Ya Hannanu ya Mennan ya Rahimu ya Rahman bihakkı suretir Rahman ya Fettah ya Rezzak ya Ganiyyu ya Mughni اقضي حاجتي وتكفني مهمتي يا خفي الألطاف نجنا مما نخف واقضي عني الدين وحوائج المسلمين والمسلمات بحق القرآن العظيم وبحرمة هذه سورة الرحمن الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bu duayı okuyun değerli kardeşlerim. Okuyamayanlar benim okumama amin desinler. Sonrasında niyetinizi içinizden sessizce zikredin hocam. Ve görün bakın o Rahman suresindeki çok büyük sırlar ve şifreler var orada. Onun hürmetine göreceksiniz ki Cenab-ı Allah bütün dualarınızı, bütün dileklerinizi Rabbimiz Teala nasıl gerçekleştiriyor görün. Evet. Kıymetli kardeşler, sevgili dostlar, bu duayı söyleyenlerin mertebesi çok yüksek olur. Gerçekten dilekleri gerçek olur. Bu dua ile beraber bir de size müjdem var demiştim. Arkadaşlar, boynumda dua kolyemi görüyorsunuz. Bu dua kolyesinden kardeşlerimize, dostlarımıza, canlarımıza ulaştırmak istiyorum. İnşallah. Sizler de kardeşlerim Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın. Bu duaların bir tanesi zenginlik, bereket, kısmet, rızık duasıdır. Bir tanesi de arkadaşlar kötülüklerden, kötü huylardan korunmak, Allah'a sığınmak için okunacak duadır. Can dostlar, sevgili kardeşler, bu duaların etrafı da 925 ayar gümüştür çerçevesi. Kırmızı taş Yemen taşıdır, akik taşıdır. Yemen akiğidir bu taş. Tavsiye ederim kardeşlerimize. Büyük faydalar görürsünüz gerçekten. Korunma anlamında da gerçekten kötülüklerden, kötü gözlerden, nazarlardan, şeytanlardan, düşmanlık yapacak, gavurluk yapacak kişilerden ondan sonra. Ayrıca rızık bereket duası var içinde. Yine bu kolyeden ben de istiyorum diyenler WhatsApp'tan yazsın dedim ya. Alan herkese dua kitabı göndereceğim. Arkadaşlar öyle dualar var ki bereket duaları, kısmet duaları, zenginlik duaları, rızık duaları, evlilik duaları, çocuk sahibi olmak için dualar, ömrü uzun olması için dualar, hastalıklardan şifa duası, unutkanlıktan kurtulma duası, evladının huysuzluğu varsa bitmesi için dua, yalnızlıktan, karanlıklardan korkanlar, düşmanları olanlar, haramlara, zinalara Allah korusun, kötülüklere, kötü alışkanlıklara, kötü yollara düşmüş kardeşlerimiz, cinnilerin musallatından, nazar, sihir, büyüden kurtulmak isteyenler. Bak her sayfasında tek tek yazıyor. Kaç defa okunacağı vesaire yazıyor. Bu kitabı bedava gönderiyorum. Hayatım boyunca sana lazım olacak bütün dualar burada yazıyor. Evet. Böyle güzel bir duayla buluşmak isterseniz arkadaşlar bedava gönderiyorum. Kitabın içindeki bütün duaların afiş hali var. Evinize, iş yerinize alsın, olanlara inanamazsın. Bütün sıkıntılar, kötülükler biter. Bütün hayır kapıları açılır. Hilye-i Şerif'in afişi. Peygamberimizin hilyesidir bu. Bir evde Hilye-i Şerif olsa o eve nazar, sihir, büyü tesir etmez. O evde yangın çıkmaz. O eve hırsız girmez. Anladın mı? Orada hep güzellik olur. Orada hep iyilik olur. Can kardeşlerim. Sihir büyü varsa iptal olur. Bak. Hizbul Masum duası. Aynı şekilde korunma duasıdır. Evine assan evinde bereket olur. Şu Hilye-i Şerif'i iş yerine assan iş yerine. Müşteri yağar yani. Karınca gibi böyle müşteri yağar Allah'ın izniyle. Dersin ki ne oluyor ya? He? Hocam bu ne ya dersin. <laughs> Kardeşler, sevgili dostlar. Şimdi Allah'ın izniyle bu afişleri, bu kitabı size bedava gönderiyorum. Sevgili dostlar, hediye ediyorum. WhatsApp'tan bana yazmanız yeterli. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.